Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağzınıza atmanızla eriyip giden kıyır kıyır ve inanılmaz lezzetli harika bir susamlı tuzlu kurabiye yapacağız. Bu kurabiye tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, kurabiyemizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan iki yüz elli gram yağı alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı mahlep ve iki yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum ve malzemeleri spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra un kabımı yanıma alıyorum. İlk etapta undan bir miktar ilave ediyorum ve üzerine bir paket kabartma tozu ekledikten sonra hamur yoğurma kabında biraz toparlanana kadar azar azar un ilave ederek ilk etapta hamuru spatula ile karıştırıyorum. Ve hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile tam dört buçuk su bardağı un kullandım ve hamurun kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak ve kolay şekil alabilen, ayrıca ele yapışmayan bir kıvamı var ve kurabiyelerimizin hamuru hazır. Evet, kurabiyelerimizi şekillendirmeden önce pekmezli suyumuzu da hazırlayalım. Bunun için uygun bir kaseye iki yemek kaşığı pekmezi alıyorum ve daha sonra üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile dörtte bir su bardağı kadar su ilave ediyorum ve küçük bir çırpıcıyla güzelce karıştırdıktan sonra pekmezli suyumuz da hazır. Şimdi kurabiye hamurundan cevizden biraz büyük parçalar kopartarak yuvarlıyorum ve hepsini bir kenara dizerek hazırlıyorum.
Ve kurabiyelerin hepsini yuvarladıktan sonra yanıma pekmezli suyu ve bir kase kadar da kavrulmuş susamı alıyorum. Şimdi kurabiyeleri önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama batırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Bu arada fırınımı da alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Kurabiyelerin hepsine aynı işlemi uyguladıktan sonra kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyeler pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi altları kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Evet, kurabiyelerimiz servise hazır. Şimdi sizlere yakından dokusunu da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki ağzınıza atmanızla eriyip giden kıyır kıyır inanılmaz lezzetli bir kurabiye oldu gerçekten. O yüzden sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.